Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere nasip işlemini anlatacağım. Nasip işlemi, nasibiniz bozulduysa ve bunu düzeltmek için yapılması gereken bir işlemdir. Bu işlemi yapmak için nokta nokta koyduğum yere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdın ekran görüntüsünü alın. Bu kağıdı ekran görüntüsü aldıktan sonra bilgisayar çıktısı alın ve evinizin etrafında bir yere toprağa gömün. yirmi yirmi beş gün içinde tamamen bütün nasibiniz, her şeyiniz açılmış olacaktır. Bunu yapmadan önce bana Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşın. Size bir ücretsiz yıldızname bakımı yapalım. Özel bir yol gösterelim. Ona göre daha faydalı işlemler de yapılabilir. Ercüment Hocam Instagram kanalından bize ulaşıyorsunuz arkadaşlar. Merhaba kardeşim, ben Ercüment Hocam. Eğer babanızla aranızda sıkıntı varsa bu sıkıntının ortadan kalkması için yapılacak olan bir işlem anlatıyorum sizlere. Nokta nokta koyduğum yerlere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdın telefondan ekran görüntüsünü alıyorsunuz. Ekran görüntüsünü aldığınız bu kağıdı evinizin etrafında bir yere toprağa gömün. Buraya kendi bilgilerinizi, buraya babanızın bilgilerini yazıyorsunuz. Pardon, buraya babanızla ilgili sorun için yani ikinizin bilgilerini yazıyorsunuz. yirmi yirmi beş günlük bir süreçte sonuç alıyoruz. Ama bunu yapmadan önce bana Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşın. Hocam ben de ücretsiz yıldızname bakımı yaptırmak istiyorum diye yazın. Herkese bu ücretsiz yıldızname bakımını yapıyorum. Ve üzerinizde büyü muska ne varsa bunlar neyden kaynaklandığını size anlatıyorum kardeşlerim. Dediğim gibi Ercüment Hocam Instagram kanalından bana ulaşın. Hepinize ücretsiz yıldızname bakımı yapıp sorun problemlerin çözümünü sağlayacağız.